Merhabalar, ben Duymer İşitme Cihazları Merkezi'nden Odyolog Vuslat Yavuz. Bugün sıkça sorulan bazı soruları cevaplayacağız. Bu sorulardan bir tanesi şuydu: İşitme kaybı saptandıktan sonra hasta nasıl bir yol izlemeli? Ee, bu noktada işitme cihazı merkezlerimizdeki e, uzmanlarımız size çok büyük destek olacaktır. Çünkü bu süreçten sonraki aşama aslında işitme cihazı denemesi aşaması. Bu noktada sizin kendi beklentilerinizi doğru şekilde sunmanız ve bizden beklentilerinizi doğru şekilde ifade etmeniz aracılığıyla biz aslında sizin istediğiniz her işitme cihazını, her tipteki işitme cihazını size olabilecek en doğru şekilde sunabiliyoruz. Daha sonra işitme cihazı denemesi işleminden sonra artık işitme cihazının teslim edilmesi ve hastanın bu süreçteki adaptasyonu başlıyor. Bundan sonraki süreçte on beş günlük rutin kontrolleriniz oluyor ve burada bize aslında hangi seslerden rahatsız olduğunuzu, hangi seslerin sizin için daha iyi olabileceğini, işitme cihazından verim almanızla ilgili gerekli geri dönüşleri birbirimizle beraber yapıyoruz. Bu süreci doğru ve sağlıklı bir şekilde ilerletebilmek için sizin de bize geri dönüşleriniz ve bizim de sizin için uyguladığımız prosedürler çok önemli.